Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kuşkavağı'dayız ve mükemmel bir yeşillik alan ve park bulduk. Evet, ördek park. Evet arkadaşlar, hem siz hem biz keşfedeceğiz hem de siz göreceksiniz. Bakalım parkımızda neler var. Bakalım.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Harika bir günden tekrar merhaba sizlere. Bugün sizlerle yine güzel bir gezi yapacağız. Birlikte güzel bir yer keşfedeceğiz. Ördekli Kuğulu Park varmış. Antalya Konyaaltı Kuşkavağı Mahallesi'nde. Şimdi ben kızlarla ve Osman Mert'le oraya geldik. Arabamızı park ettik. Osman Mert'i bebek arabasına yerleştirdik. Şimdi de onlarla beraber oraya doğru ilerleyeceğiz.
Evet, parka doğru ilerliyoruz.
Haydi bakalım.
Sanki kafama düşecek bu ağaç.
Kafana düşmez o ağaç, senden ağır biliyor musun?
Ha.
Tabii senden de yaşlı.
<laughs>
<laughs> Çok büyük bir ağaç. Kendinden geçen bir kız. <laughs> Ecrin.
Geldik.
Şu karşısı anneciğim. Orayı gösteriyor. Burada da oynama yeri yapmışlar.
Evet. Burası yeni mi açılmış?
Yok, önceden varmış ya, şurada kahvaltı yeri falan varmış ama şimdi açık mıdır bilmiyorum.
Evet. Arkadaşlar 130 aboneye çok yaklaştık. Bir abone sonra.
Evet, hedef 200.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi kısa sürede 200 yapın. 200 abone de güzel bir kutlama yapalım.
Evet.
İlk defa kutlamamızı yapalım, pastamızı keselim değil mi? Biz böyle çok yükseklerde gözümüz yok.
Evet. 200 yeter herhalde bize. Bence de. Aa,
Bak ne güzel yattı oraya.
beyaz kedi. Ama şöyle bir şey var. Kendisi beyaz, kuyruğu sadece siyah.
Kulakları da bak.
Evet. Korkuyorum. Kendi kendine oyun oynuyor. Köpekler de burada satıcı, korkuyor. <laughs>
Hayır korkmayın, onlar kendi aralarında kavga ediyorlar. Hadi ilerleyelim, gelin.
Ezecektin beni.
Önümden çekilirsene ezmem hanımefendi.
Abi bu kedi çok tatlı.
Evet aşkım, geldik galiba kızlar.
Herhalde. Aa, ben burayı hatırlıyorum. Evet.
Evet, ben sizi daha önce de getirmiştim.
Burası şey, Anıl'ın evinin orası mıydı? Ben biliyorum.
Anılların evi aşağıda.
Hı.
Ama ördekten eser var mı? Bilmiyorum.
Ördekler yok.
Şuradan dikkatli bir şekilde inin anneciğim. Ben inemem. Biz Osman Mert'le burada bekleyelim, tamam mı?
Ay korkuyorum.
Korkmayın. Ben sizi buradan bekleyeceğim.
Ay köpeğe bakın.
Bir şey yapmaz köpek size anneciğim. Siz ona zarar vermediğiniz sürece o da size zarar vermez. Evet, Eslem inemiyordu. Cesaretsiz Eslem seni. <laughs>
Ördekler yok.
Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye.
Tabii ama dikkat edin içine düşmeyin. Günaydın. Günaydın. Oldu, acıktın mı? Dikkat edin anneciğim, düşebilirsiniz.
İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi.
<laughs> Prensesim.
İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi.
Ördekli Park diye geldik. Ördekli Park dediler ama galiba diğer taraflarında arkadaşlar. Ama oraya da bebek arabasından inemiyoruz.
Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa.
<laughs> Ecrin ve kedinin bakışma anı. <laughs> Çok tatlış ama bir o kadar da korkuyorum anne. <laughs> Ecrin eve hayvan almamızı istiyor. Her seferinde ya kedi ya köpek istiyor ama nedense ne hikmetse <laughs> bir o kadar da korkuyor. Değil mi anneciğim? Bak gördün mü, hiçbir şey yapmıyor abi, elledi.
Ben de elime bakabilir miyim?
Elle.
Ama ben korkuyorum. Merhaba.
<laughs> Ne yapalım? Burada oynayacak mısınız? Karşıya geçip parkta mı oynayacaksınız?
Burada oynayalım.
Bilmem.
Burada mı devam edeceksiniz? Ne oldu? Hani inmeyeceksin tekrar?
Bir şey diyeceğim. Kamerayı yanlış tutmuyoruz değil mi?
İnce.
Hayır anneciğim.
Sanki o yukarıda olacaktı da.
Hayır, ben böyle başladım. <laughs>
Orada beyaz.
Ne var?
Ben de inebilir miyim?
İnebilirsiniz.
Evet. Islandı. Köpek balığı ısınmaya giriyor.
Anneciğim bu böyle bak o tarafa doğru gidiyor. Ördekler belki diğer tarafta olabilir. Kahvaltı salonu varmış ya, kahvaltı yeri.
Bakabilir miyim?
Oraya geçemeyiz ki anneciğim. Orası bak taşlar var. Diğer taraftan giriliyor. Bir de bebek arabasından da inemeyiz.
Anne aklıma hani böyle Çakırlardaki şey var diye aklıma o geldi.
Çakırlara mı gidelim? Bir gün de Çakırlara gidelim. Arkadaşlara orayı gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Karşıya geçelim, biraz oyun oynamak ister misiniz?
Geçelim.
Hadi.
Ecrin Hanım, spor mu yapıyorsunuz?
Düşeceğim.
<laughs> Esim Hanım, siz de mi spora başladınız? Şimdi spor yapacaklar. Biraz sonra cips yiyecekler.
Arkadaşlar bu arada cipsin modeli çok değişik. Böyle dörtlü müydü, üçlü müydü?
Dörtlü.
Ve her cipsten var.
Evet. Aa bak orada çok güzel papatyalar var. Sarı papatyalar var. Çiçekler. Çok güzel bahar gelmiş değil mi? Yaz gelmiş artık.
Ay bu çok değişik.
Bu parkın adı da Orhan Yener Parkı imiş. Orhan Yener Parkı. Ben de parka attıracağım.
200 abone mi buluşma yapacağız mı yapacağız? Yapmayacağız. Bence o kadar çok takipçimiz olmaz. Ama bilmiyorum.
Bilmiyoruz artık. Bakacağız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar cipsin şekline bakar mısınız? Lay's bile var.
<laughs> Az önce ne oldu arkadaşlar? <laughs> Biz çok güzel böyle papatyaların içine bir yere oturmuştuk. Hatta orada resim çekindik önce. Ben Osman Mert'e mama içirmek için oturdum. Kızlar da cips yiyeceklerdi. Videoyu o sırada almaya başladım mamadan sonra. Ama Osman Mert'in ağlamasıyla birlikte oradan 4 tane köpek <laughs> havlayarak <laughs> ayağa kalktılar. Köpekler de bayağı bir büyüktü. Biz <laughs> üçümüz birbirimize bakıp ne yapacağımızı sapıttık. Tırstık yani. Köpekler bize doğru gelmeye başladı. Hemen oradan apar topar kalktık. <laughs>
Ve gitti kuş.
Buraya geldik. Şimdi kızlar burada yemeye başladılar. Osman Mert de burada. <laughs> Mama içecek. Değil mi annem?
Aha.
Yani o şekilde bakalım. <laughs> Ecrin'i görseydiniz bebek arabasını bile almadan tırstı. <laughs> Çok komikti ama. O anı çekmek isterdim ama korkudan.
Evet.
<laughs> Biz kendi canımızı zor kurtardık yani. Videoyu falan unutmuşuz. <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun kızlar.
Teşekkürler.
Hayata baharda kuşlar gibi geldin kondun kapıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye.
Seversin diye, seversin diye.
İçecek kurdu.
İçeceğimi daha bitirmedim.
<laughs>
Arkadaşlar kayıyorum.
Kay bakalım, görelim.
Bay bay.
Bay bay.
Aa, elektrik çarptı. Elektrik çarptı. Ben bunu atıyorum.
Ben de bu tip salıncakları sevmiyorum.
Zor kalkıyor.
Hayır, insan yani birazcık da büyükleri düşünür. Nasıl sallanacağız biz onda? Değil mi?
Böyle. Kardeşim döverim seni.
Baharda kuşlar gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu mahallede köpek çok. Bak orada da var iki tane köpek.
Ne var?
Köpek. Hayır hayır, şeyde değil. İleride. Yakın değil.
Ama orada nasıldı ya?
<laughs>
Orada köpekler.
Ne yapalım?
Ben böyle kayacağım.
Siz burada oynamaya devam edin. Arkadaşlara bay bay diyelim.
Hayır.
Demeyelim mi?
Biraz daha kaç dakikalık?
Hadi bir 11 dakika oldu, videomuz daha var da ben hani siz oynayacaksınız, rahat oynayın diye demiştim.
Hayır, kapatmayalım, biraz daha gezelim. Yeni yerler. Saklambaç oynayalım mı?
Oynayın.
Bir tur saklambaç oynayalım, sonra bay bay diyelim.
Tamam.
Oh, elektrik çarptı. Bir ben saklanayım.
Ördekli Park diye geldik ama maalesef ördekleri ya salmadılar ya da diğer tarafta ördekler. Göremedik ama çok güzeldi. Oraya tekrar inmek istiyorum ben. Fotoğraf çekinmek istiyorum orada.
Arkadaşlar şimdi bir eşim şey yapsın, saklansın, bir de ben saklanayım. Öyle de iki tur oynayalım.
Tamam.
Hadi kim saysın? Ben dur. O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik lastik. Biz size geldik bizden hamama gittik bizden dik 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 dik. Anne sonunda
Ecrin'in en çok sevdiği ders matematik.
Benim de. Öğretmen otomatik. Sen neredesin? İstersen ben olayım. Tamam. Evet.
Hayır, Osman Mert olacakmış. Diyor.
Sayayım. Nereye sayayım? Bilmem. Buraya sayayım.
Bilmem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
<laughs> Neden yüzünü kapattın sen? Küçük. Küçük erkek. <laughs>
Tamam, son sabah saklanmaya hadi.
Ebe. <laughs> Kendini nasıl ele veriyorsun? Çığlık atarak geldiğin için kendini ele veriyorsun. <laughs> Sessizce gelsene.
Korkuyorum. Tekrar, tekrar.
<laughs> Çığlık atarak geliyorsun, kendini ele veriyorsun. <laughs>
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
30'a kadardı.
36, ben 100'e kadar saydım. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, ay oldu, 53, 56, 57, 58, 59, 60, tamam, son sabah saklamaya kadar. 60'a kadar sayıverdim. Yukarıda sanki ayak sesleri duydum.
60'a kadar sayıyorum. <laughs>
Ya! Hayır!
Haydi bakalım.
Şöyle kalın bir şey salgılandı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün benim moralim çok bozuktu. Video çekemedik diye. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Takım kalmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kocaman öpücükle sizi uğurluyoruz.
Ne diyor arkadaşlar?
Bay bay.
Bir de ne diyeyim? Hadi hoşçakalın.
<laughs> Bu bizde hep oluyor. Geçenki video. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşlar.
Evet. Evet Eslem.
Bakın ben ne yapıyorum?
<laughs>
Yorumlara yazın açıksa. Ne yapıyorum bakalım.
Eslem her seferinde beni susturmayı başarıyor.
<laughs> O zaman arkadaşlar hemen video sonumuzu yapalım.
Küçük fare.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
<laughs> Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.